Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben Manisa milletvekiliyim. Yeni büyükşehir olacak olan on altı tane ilden bir tanesi Manisa. O on üç yeni ilden bir tanesi Manisa ve bu Manisa'nın büyükşehir olması konusunda A K P'nin sanki bunu bir lütuf gibi sunmasından biz Manisalı olarak çok rahatsızız. Çünkü on yıl önce de Manisa'nın nüfusu zaten bir milyonun üzerindeydi. Çoktan hak ettiğimiz ve bize çok uzun süredir teslim edilmesi gereken bir haktı büyükşehir. Biz Manisa'nın büyükşehir olmasını destekliyoruz. Ama bu bütün şehir meselesine sonuna kadar karşıyız. Çünkü bir buçuk milyona yakın bir nüfusumuz var bizim ve diğer şehirlerden farklı olarak V şeklinde bir yerleşimimiz. Manisa'nın merkezi İzmir'e sadece yirmi beş kilometre mesafede ama Manisa'nın Kütahya sınırındaki beldelerinin Manisa merkeze iki yüz kilometre mesafesi var. Denizli sınırında beldelerimiz yüz yetmiş kilometre ötede. İzmir sınırında, Balıkesir sınırında beldeler var. Manisa'nın yüz ölçümü on dört bin kilometre kare. Böyle bir yeri bir belediyecilik gibi, yani mekan yönetimine özgü. Çünkü belediye dediğiniz mekanı yönetir, alanı yönetmez. Örneğin belediye dediğiniz hayvan deyince fino köpeğini anlar, muhabbet kuşunu anlar. Bu evde bir tane fino köpeği komşuyu rahatsız ederse ne olur, onunla ilgilenir belediye. Ama mandadan, inekten, ne bileyim horozdan, keçiden anlamaz. Onunla ilgili düzenlemeler mekan yönetiminin işleri değildir. Şimdi bir bütün şehir kavramı içinde hepsine birden bir büyükşehir belediyesi adını vereceğiz ve bu adı verince de kentli olacağız. Yani koca kapılar açılacak, beş tane sarı kız çıkacak, sallana sallana kıyıya köne, köşeye pisleye pisleye meraya gidecek, akşam geri gelecek, kapının başında bağıracak, kapılar açılacak, eve girecek. Buranın adı Büyükşehir Belediyesi olacak. Bu işte bir yanlışlık var. Siz buna bir büyükşehir kanunu demekle bu beldeleri, bu köyleri büyükşehir yapacağınızı sanıyorsanız büyük bir hata içindesiniz. Bunu bir kere ortaya koyalım. Başka bir niyet var, başka bir şey. Yoksa şunu yapmak durumundasınız. Diyeceksiniz ki, ey köylü Nevzat Aga, senin bu beş tane inek için Tarım Köy Hizmetleri Bakanlığı'na ba- başvurup gidip bir tane hayvan yetiştiriciliği ilgili ruhsatname alman lazım. Onun şartlarına uyman lazım. Bir yandan Tarım Bakanlığı Avrupa Birliği uyum sürecini sürdürecek. Siz bir yandan bu insanların bu şekilde hayvancılık yapmasını veya horozların, tavukların büyükşehrin sokaklarında gezmesine izin vereceksiniz. Böyle bir şey olmaz. Bu yanlış bir şey. Ayrıca şunu söyleyeyim. Siz iyi bir şey yapıyor gibi gösteriyorsunuz. Diyorsunuz ki biz bu yirmi dokuz şehri abad edeceğiz. Çok iyi olacak. Zenginleşecekler, kentlileşecekler. Sanki hani babanızın kesesinden bir şey bağışlıyorsunuz. Böyle bir şey yok. Bundan önce bu şehirler yüzde Bu şehirler yüzde dört pay alırlarken il özel idarenin payı ve belediyenin payı, büyükşehir olanlar altı, altı buçuğa çıkacak ama olamayan şehirler yüzde dörtten yüzde ikiye inecekler. Yani en çok kritik sınırda olan Ordu var ya, Ordu. Ordu'ya genel bütçeden yüzde dört para gitti geçen sene, bu sene yüzde ikiye inecek. Manisa'ya gelecek para yüzde dörtten yüzde altı buçuğa çıkacak. Ama Manisa'daki bu boşu boşuna yerinden değil uzaktan hizmeti sağlamaya yapacağınız ilave maliyet artışları, havaya giden o paralar Ordu'da gerçekten hizmete, hizmet, beklenen hizmetin yarı yarıya düşmesine sebebiyet verecek. Bir de çıkın bunları anlatın bakalım. Ve çok açık ve net bir şekilde ortaya koymak gerekir ki bu yapmaya çalıştığımız, bu yapmaya çalıştığımız işlerin tamamı ne Manisa'ya, ne İstanbul'a, Kocaeli'ne, ne de diğer şehirlere bir katkı sağlamayacak. Bir tek büyük bir hayal var. Başkanlık sistemi ve onunla uyumlu çalışacak olan valiler, seçilmiş valiler. O hayale bir adım daha yaklaşmak için kurulan bir planın parçası bu. Bu yüzden hiçbir iktidar milletvekili, benim tamamına yakında katılmaya çalıştığım İçişleri Komisyonu toplantılarında çıkıp bu meseleyi savunamadı. Hiçbir tanesi çıkıp da Manisa'da, yerel basında, orada burada bu kavramları, bu meseleyi bu boyutuyla tartışmıyor. Sadece büyükşehir olacak, ne güzel olacak. Büyükşehir olsun, biz bunu destekleyelim, hep beraber yapalım ama bu bütün şehir meselesiyle birilerinin sadece hayallerine hizmet etmeye çalışmayın. Çünkü o birileri imkan olsa sadece sizin
Teşekkür ediyorum.